Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi en sevdiğim Top 10 Ninjago figürlerimi tanıtacağım. Ve videoya geçelim. Öncelikle 10. yıl dönümü Lloyd var. Şöyle. Çok güzel altlığı falan. Kostümü altın. Arkasına bakalım. Arkası da çok güzel. İki suratı var diye biliyorum. Bakalım. Evet, iki suratı var. Bu daha güzel bence. Pardon. Bu daha güzel. Evet, şimdi diğerine geçelim. Ve Tournament Lloyd. Ben daha önceki videomda da söylemiştim zaten. Çok sevdiğim bir figür olduğunu. Ve çok güzel ya. Bunu top 10 almazsam olmazdı. Bakın şöyle üstü çok güzel. Arkasındaki şu amblemler çok hoşuma gidiyor. Ve şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Evet, şimdi Kai'nin küçük iskelet adamlı Legacy seti var. Bunda Kai'yi seçme sebebim ne? Peki. Bu şimdi açıkçası görüntüsü çok güzel. Saçı güzel. Ayağı güzel yani. Arkasında bu eğitimde olan bir Kai sanırım. Yani anlaşıldığı gibi. Çok güzel bir figür. Saç parçasını çıkartalım. Exclusive face yok bunlarda. Evet. Normal. Şimdi sıradakine geçelim. Ten yani biliyorsunuz, almazsam almaz. Gördüğünüz üzere. Tournament Zane. Efsane. Mükemmel bir figür. Çok nadir, çok nadir bir figür. Böyle. Şey, şu kafasının arkasına doğru giden yarık zaten çok güzel. İşte göğsündeki şey Tekno en kısa sezon, bildiğiniz gibi Tekno. Tekno sezonundan kalma bir göğsündeki şey var işte. Evet, maskesini de takalım. Evet. Zane'de bu kadardı. Şimdi sıradakine. Evet. Şimdi Tekno Jay'deyiz. Tekno Jay çok güzel. Yani mesela diğer Jay'lerden farkı var. Farkı ne? Mesela bir dakika. Bu Jay. Şimdi bu Jay güzel ama çok parlak yani. Ama mesela Tekno Jay'de her şey böyle eşit. Elektrik yıldırımları olsun, logosu ve şey, arkasındaki klasik logolar çok güzel. Evet, şimdi sıradakine geçelim.
Evet. Şimdi sıra Technoloid'a geldi. Technoloid. Şimdi gördüğünüz gibi burada altın şeyleri var. Güzel logosu var. Mesela ejderha şeyi falan olsun. Ben bunu hatırladım. Ben bunu Cyberborg setinden almıştım. Aynen. Aynen, bu Cyberborg setinden. Evet. Arkasında gene klasik Lloyd'un logosu var. Evet. Şimdi diğerine geçelim. Evet. Şimdi ZX kolu neden aldım? Bu listeye söyleyeyim. Şimdi ZX kol güzel. Kaskı falan güzel. Eski. Ama neden aldım? Şu arkasındaki logo ve şuradaki şeyler, yani kaskı falan güzel olduğu için ben bu figürleri açıkçası seviyorum. Şimdi sıradakine geçelim. Evet. Evet, şimdi Exclusive Samurai X. Bu Exclusive Samurai X'i sevmemin nedeni. Şimdi hem zırhı çok farklı. Daha kırmızı yoğunluklu. Ondan sonra arkası boş ama olsun. Kaskını çıkarttım. Şimdi ondan sonra şimdi alayım ben kenara. Suratı daha daha güzel yani. Suratı çok güzel. Arkadaki mekanik suratı mesela diğer Samurai X'e göre bin basar. Daha hoş. Evet, şimdi sıradakine geçelim. Evet. Evet, şimdi Poison Zane'e geldik. Poison Zane'i almamın listeye sebebi. Şimdi bu zamanın setleri çok iyiydi. Mesela Mora'nın setleri falan çok iyiydi. Bounty. Ben Bounty'yi almıştım. O Bounty'nin seti çok iyiydi mesela. Ondan sonra bakın arkada gene detay. Logosu var. Hepsinde neredeyse var zaten böyle. Ama ben böyle daha çok arkasında simgeleri olanları seviyorum. Mesela burada Titanium gene bu. Buzlu. Evet. Güzel yani. Obsidian falan zırhı. Yani zırhı daha güzel. Kostümü falan. O yüzden bundan almak istedim. Ve şimdi son figüre geçiyoruz. Evet. Evet, şimdi son figürdeyiz. Airjitzu Zane. Airjitzu Zane. Çok çok güzel. Mesela şimdi kostümü parlıyor. Gördüğünüz gibi. Logosu var. Simgesi. Şimdi suratı da buzlu ekstra olarak. Arkasındaki simgesi de çok güzel. Yani bunu da aldık. Çok güzel bir. Evet.
Şimdi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Bay bay.